Orada Blue'yu Fanny aldı intikamla. Bir an Kagura aldı sandım derken. Ölmek istemiyorum. Ölmeyeyim güzel. Derken güzel değil abi. Kovalıyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Fanny de geliyor. Burada ölmek istemiyorum. Şu tarafa doğru. <laughs> Bir dakika fake atacağım. Hop. Güzel. Çok iyi abi. Çok güzel kaçtık. Eyvah eyvah. Arkadaşlar selam. Bugün Yi Sun-shin oynuyoruz. Öncelikle boğazım birazcık rahatsız arkadaşlar. Özür dilerim şimdiden. Öksürmeler, <laughs> hırlamalar olursa. Arkadaşlar göreceğiniz gibi bir farklılık var. Nick'im ve ekibim değişik. Neden değişik hemen açıklayayım. Arkadaşlar Rain ekibini biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için Avrupa'da bir ekip. Bu ekibin diğer serverlarda da birkaç serverda birden takımı var. Rain takımı. Biz de artık onların sponsorluğu altında TR'nin Rain takımı olduk arkadaşlar. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Ekibimizi falan değiştirmedik. Sadece ekip ismini değiştirdik. Rain'in TR kadrosu olduk. Bakalım neler yapacağız abi. Artık bu yolda devam ediyoruz. Oyuna odaklanacak olursak arkadaşlar, ondan önce bir şey daha söyleyeyim. Bug'um düzeldi. Nasıl düzeldi hiçbir fikrim yok. Birden düzeldi arkadaşlar. Hiç de sorgulamıyorum. Sorgulamaya hakkım yok. Gayet mutluyum. Oyuna odaklanalım. Orada gördüğünüz gibi videoyu başlattığımda fiske almaya çalıştım. Çünkü Yi Sun-shin'in ilk skill'i biliyorsunuz stunları dodge'luyor. O yüzden fiske tercih edilebilir. Ama son anda yetişemedim. Vardır her şeyde bir hayır. Belki de saflaştır. İşimize yarayacak, bilmiyorum. Şuradan chat'i kapatalım. Amblem olarak arkadaşlar suikasttan hız ve can dolduran amblemi tercih ettim. Gerçekten Yi Sun-shin'e çok yakışıyor. TF'de bir kill aldıktan sonra hero deliriyor. Herkesi kesiyorsunuz arkadaşlar. Tam bir penta hero'su öyle söyleyeyim. O amblem sayesinde. Farklı amblem olarak da suikasttan para amblemini tercih edebilirsiniz kartopu etkisi için. Ama benim tavsiyem bu amblem arkadaşlar. Blue'yu başlayacaktım ama midi iterek başladılar. Karşıda Fanny var. Blue'umuzu basabilirler. O Akdeniz'i alamayacağımız kesin bir şey. Yani okumla deneyebilirim ama vakit kaybı olur. Hemen şu Blue'yu almak istiyorum Fanny gelmeden. Buraya gelirlerse büyük sıkıntı. Daha görüşünü de almadık Fanny'nin. Hemen bunu alalım abi.
Güzel. Mekaniklerinden bahsedeceğim de o Fanny'yi hala görmedik. Şurayı bir ittirelim. Benim redimde olabilir. Benim redimde abi. Koş koş koş. O red'i ona vermek istemiyorum. Şöyle bir okla deneyelim. Tamam, hemen çıkacağım. Güzel abi, red'in canı doldu. Güzel takip ettik. Görüşünü almadığım için şüphelenmiştim zaten. Bir de onu kesersek süper olur. Oo. <laughs> Franco büyük failledi. Red'i çekti orada. Tamam, bunu hemen alalım. Bunu çaldırsaydım gerçekten üzülürdüm abi. Bu arada arkadaşlar buff'lara farklı bir şey geldi bir süre önce. İlk kim tanklarsa o tanklıyor her zaman. Bakın bana vurdu. Uzun bir süre bana vurdu gördüğünüz gibi. O yüzden dikkat edin bu konuya. Mekaniğinden bahsedeyim hemen bilmeyenler için. Arkadaşlar kılıca geçtiğinizde 2 tane kritik, oka geçtiğinizde 2 tane kritik vuruyorsunuz. Kritik vurma oranınız artıyor. İkinci vuruşunuzda biraz daha azalıyor ama 2 kere kritik vuruyorsunuz arkadaşlar fazladan. 2 kere yakından, 2 kere uzaktan vurabilirsiniz sürekli. Bu mekaniği kullanabilirsiniz. Şuradan orman itemini önerelim. Ama bir uzaktan bir yakından mekaniği gerçekten çok daha hızlı oluyor. 1-1-1-1 yapın arkadaşlar. Benim tavsiyem. Burada pek bir şey yapamayız gibi duruyor. Franco çekerse belki. Bakalım çekebilecek mi? O çekecek diye bekliyorum. Çekemezse gideceğim. Hadi oğlum, yok. Kaç abicim buradan. Hemen mid'e gidelim. Hatta mid'e gitmeden şu ormanı alalım. Arkadaşlar bir mekaniği daha var. İkinci skillini kullandıktan sonra kritik vuruşunuz resetleniyor. Nasıl resetleniyor? Örnek olarak şöyle açıklayayım. Arkadaşlar iki tane ok fırlattınız. Daha sonra kritik vurmayacaksınız. Yakına girmeniz gerekiyor. Ama ikinci skillinizle ok fırlatırsanız daha sonra iki tane daha okunuzla kritik vurabilirsiniz. Örnek veriyorum, kılıcınızla vuruyorsunuz. İki kere vurdunuz. Kritik hakkınız bitti. Daha sonra ikinci skillinizi kullanın. Tekrar iki kere kritik vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu mekanik çok önemli. Gerçekten geliyorum oraya. Gerçekten çok iyi bir püf nokta. Onu keseceğim abi. Güzel. Hemen şunu da alalım. Derken belki alırım okumla. Yok. Hasar yemek istemediğim için çıktım abi. Kaplumbağaya mı gidiyor onlar? Kaplumbağa da olabilirler. Oraya doğru bir gidelim. Eyvah. Onu dojlamam lazım derken tuttu. Basmayacağım, basmayacağım. Farsa'nın ultisi yok biliyorum.
Tamam, şimdi basacağım abi. Güzel. Saf girmemizin bir sebebi varmış. Geliyorum oraya, birazcık vurup Q'mla çıkabilirim. Şöyle dikkatli bir şekilde. Bir tane ok atalım. Çıkalım abi. Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? İçlerine attım abi skill'i. Bug'umuz bitti ama bug'lu gibi oynuyoruz. Bildiğin alışamadık. Aynı geriye fiske atanlar olur ya, böyle kaçacakken içlerine girer bir anda. Onun gibi oldu. Komik oldu açıkçası. Neyse ki midi açamadılar. Umarım ikinci dalgayı tutar arkadaşlarım. Açıyorlar mı? Açtılar abi. Bu çok kötü oldu. Tamamen benim hatam yüzünden midi verdik. Daha dikkatli oynamam gerekiyor. Herkesin başına gelmiştir arkadaşlar bu tür faillemeler. Kaykay olayında bahsedebileceğim ne var? Kaykay aynı arkadaşlar, hani stun atıyor ve hızlı koşuyorsunuz. Kaykay bir açıdan çok iyi. Geliyorum oraya. Geliyorum. Minyonları geçtikten sonra atacağım. Yok, geçemeden attım. Sorun değil, keseriz bunu. Güzel. Şöyle üst tarafa destek vereyim ultimle. Arkadaşlar Kaykay'da şöyle bir sıkıntı var. Kaykay üzerinizdeyken biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü normalde Q skill'iniz stunları dodge'luyor. Ama Kaykay'dayken bunu yapamıyorsunuz. O yüzden birazcık dikkatli olun. Ama Kaykay'ınız sizdeyken de rakibe yılanlık yapıp pusu atıp tek atabilirsiniz. Bunu da değerlendirin. Geliyorum. Bir dakika, şurayı bittirelim. Hemen Bloom'u alacağım. Orada kaplumbağayı hiç zorlamadım farkındaysanız. Gitmenin anlamı yok. Karşı takım çoktan oradaydı çünkü. Gitmem orada ölmem demek arkadaşlar. Safım var, ayrıca skillim var. O yüzden korkmayacağım. Şöyle midi ittirelim. Şöyle çıkacağım. Safımı basacağım abi. Gatot'a bu şekilde basıyorum. Kışkırttıktan sonra değil de tam ultisini atarken basıyorum. Yoksa bayağı bir uğraştırıyor. O sattı bu arada. O çok güzel sattı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Farmda yetişmiş olduk abi. Bu sayede farmda yetişeceğiz. Vur buna. Güzel. Bunları da keseriz. Keşke okuma hazırlamasaydım. Diğer tarafa yetişebilirdim. Güzel. Tamam, o kaçtı. Şöyle midi ittirelim. Bu arada o kaçmadı. O midi tutmak istiyor. Bekleyin, sizinle bir yılan avına çıkacağız. Selamun aleyküm. Ben yılan. Sen de mi yılansın? Gel bakayım buraya. <laughs> Güzel abi. Mid kuleyi açarsak güzel olur bu arada. Maşa da üstü açıyor.
Burayı açmak istiyorum. Vuracağım derken vurdurtmuyorlar. Keşke birazcık baskı kurup o kuleyi açsaydık. Sorun değil. Arkadaşlar farmda birazcık başta geri düştük. Sebebi Fanny redimizi falan zorladı. 2 saat redimizi alamadık. Rotasyonumuz bozuldu. Ama sorun değil arkadaşlar. Toparladık. Hemen şurayı temizleyelim. Asist alamadım. Bir denedim. Keşke daha erken atsaydım. Arkadaşlar baktığınız takımınız kill alıyor. Hemen ultinizle asist almaya bakın. Ultinizi başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Red karşı red alırken, blue alırken düşünüyorsanız hani şu an alıyorlar diye bir deneyin arkadaşlar. Sizde kalabiliyor. Üçüncü olarak da görüş almak için kullanabilirsiniz. En önemlisi de bu. Bu arada hemen bunu çalmak istiyorum. Çok hızlı bir şekilde Fanny gelmeden. Bir tane de ok atalım. Güzel. Rakibin görüşünü ultinizle alabilirsiniz. Buna göre rotasyonunuzu belirlersiniz. Gerçekten çok kullanışlı bir hero arkadaşlar. Onlar da bizimkini çalıyor. İyi ki de karşıyı çalmışız. Bir deneyeceğim okla. Yok. Önemli değil. Fanny'de blue yok. Bizde blue var. İlk item umutsuzluk alıyorum. Daha sonra da bitmeyen savaş. Daha sonra 7 deniz. Sonrasında da son olarak karşıya göre bir defansif item. Büyülü kılıç. Bir saniye TF var. Ultimi şimdi atacağım. Yalnız bizimkiler öldü. Kötü savaş. Bunun ölümsüzlüğünü aldım. Çıkacağım. Hatta bunun da ölümsüzlüğünü alacağım. Gel buraya. Vur. Güzel. Moskov stun atacak bana. Bekliyorum. Dodge'layacağım abi. Gel. Güzel. Burada ama. Bununla uğraşmak yerine Farsa'ya pusabilirim. Yılanlayabilirim. Dur bakalım. Buradan gelirse tek atarım. Yok. Arkadaşlar son olarak ondan bahsediyordum. İtem olarak karşıya göre büyülü kılıç, doğa rüzgarı, ölümsüzlük, kanat, tamamen karşıya göre bir item tercih edebilirsiniz. Yani defansif bir item tercih edin arkadaşlar. Zaten o bahsettiğim 3 item hasarınızı inanılmaz bir seviyeye taşıyor. Özellikle bitmeyen savaş bitince bu hero deliriyor arkadaşlar. Çok fazla vuruyor. Aşağıdaki farmı alabilirim ya da middekini alayım. Burayı zaten arkadaşım ittiriyor. Pusu yemeyelim. Görüşümüz yok farkındaysanız ormanlarda falan. Şunu hemen alalım. Blue'umuz çıkıyor ve bizim ormandalar. Tamam. Fiske atabilir diye düşündüm. Güzel abi güzel. Safını aldı, çok güzel.
O Blue'yu alabilir miyim acaba? Güzel. Güzel abicim. Teşekkür ederim yardım ettikleri için. Şuna birazcık vurayım. Bu arada arkadaşıma gidiyorlar. Ölebilir. Büyük ihtimalle ölecek. Yine de oraya bir yaklaşalım. Aynen ölecek. Buraya devam ederler mi acaba? Yok. Lord'a giriyorlar bu arada. Ya okumla ya da ultimle çalma ihtimalim var. Canını görmem lazım da Gatot beni zonluyor. Göremedim ki. Ah be. Aa, çok güzel. Çok güzel. Adamsın. Adamsın. Tamam, onları da ben keseceğim. Madem sen Lord'u çaldın. Hepsini keseceğim senin için. Güzel bu iki. Hadi. Keşke bitmeyen savaşı alıp da ondan sonra vursaydım. Geliyorum, geliyorum. Gel buraya. Keseceğim seni. Şöyle Dodge'cu ayrı. Ah be. Son anda sola döndü. Neyse abi, sorun değil. Lord'u çaldık. Orada ben de çalabilirdim ama canını göremedim. Gatot güzel zonladı. Gel buraya. Beni sinir ettin sen. Öl bakalım. Hadi güzel. Hemen redimi de alacağım. Lord'un oraya doğru koşacağım. Lord'u tutmaya gelenleri kesebilirim. Hemen gidip bir çalıya pusmam lazım. Hazır orada değillerken. Koş bakalım. Hemen 7 denizi önerdim abi. 3 tane kilit hasar itemi. Saldırı hızına ihtiyacınız yok arkadaşlar. Hero'nun pasifi o kadar güzel ki. Burada bir şey yapamam. Ona kayıp vurabilirim ama safım yok. Kaymamı kullanmak istemiyorum boş yere. Hop güzel. İyi ki de kullanmadım abi. Kullansam ölmüştüm şu an. Onun kayma skillimiz sayesinde dodge mekanik yapıyoruz. Gerçekten çok güzel bir skill. Bu arada hemen şuradan ittireceğim arkadan. Orada Blue'yu Fanny aldı intikamla. Bir an Kagura aldı sandım derken. Ölmek istemiyorum. Ölmeyeyim güzel. Derken güzel değil abi. Kovalıyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Fanny de geliyor. Burada ölmek istemiyorum. Şu tarafa doğru. <laughs> Bir dakika fake atacağım. Hop. Güzel. Çok iyi abi. Çok güzel kaçtık. Eyvah eyvah. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamam. Biraz daha kaşınsam mı bilemedim. Tamam şuna vuralım. Kaç buradan. Hala kaşınıyorum bu arada. Yeter abi. Bu kadar heyecan yeter. Blue'mu falan alayım. Canımı doldurayım. Geri dönerim.
Güzel, canımızı doldurduk. Ona geri girebiliriz. Geliyorum. Onu bir keselim. Az önce bana artistlik yapıyorlardı. Şimdi ben artistlik yapıyorum. Güzel. Arkadaşlar, Hero çok hızlı farmlıyor. Çok kullanışlı. Görüş alabiliyor. İnanılmaz hasarı var. Mekanik. Stun yemiyor. Hani muazzam arkadaşlar. Muazzam. Gerçekten abartmıyorum. En güçlü hyper carry diyebilirim. Şu metadaki en güçlü hyper. Bunu tek atabilirim bu arada. Aa, bir canı kaldı. Ölmeyecek. Çünkü ultim late'de pek tutmuyor. Birincisi tutarsa yavaşlayacakları için diğerleri de tutar. Ama birincisini tutması çok zor şu an. Bu arada ona bir şey deneyeceğim. Stun'ını dodge'layabilirsem kafasına zıplayacağım abi. At stun'ı, güzel. Şuradan da safımızı basalım. Çok iyi. Bu kadar arkadaşlar. Bu arada büyülü kılıç mı alsam? Farsa'dan bayağı hasar yiyoruz. Doğa rüzgarı alacağım. Açıklayacağım arkadaşlar. Tamam, fiskesini aldık. Aa, çok iyi çekti. Onu bir keselim. Şöyle bir tane de uzaktan, güzel. Arkadaşlar neden doğa rüzgarı? Farsa'yı bir şekilde dodge'larım. Bir şeyler yaparım. Ama Moskov'un da stun'ını dodge'larım evet. Ama kafa kafaya girdiğimde abi o doğa rüzgarı bana lazım. Stun'ını dodge'ladığımda düz atak savaşına girersek ben onu keserim. Doğa rüzgarı sayesinde. O yüzden doğa rüzgarı tercih ettim. Lord'u çalmaya gider mi acaba? Güzel abi, temiz bitti. Moskova girmeyeceğim. Farsa Lord'a gidiyor çünkü gözüne kestirdi. Ona biraz vuralım. Şöyle göstereyim Maşa'ya. Güzel. Geliyorum, buradasın. Selam. <laughs> Bunu da keseriz. Önce şu Akdeniz'i alacağım bir saniye. Güzel. Vur abi. Arkadaşlar bakın sürekli pasifimi tetikliyorum. Güzel. Arkadaşlar bu hero'da pasifinizi kullanmazsanız hero çok az vuruyor. Gerçekten bütün hasarı pasifi sayesinde. Vur buna. Yok. Baitliyorum. Atlas bana atlarsa hemen Q'mla kaçacağım. Her şeyiniz pasifiniz üzerine kurulu zaten arkadaşlar. Saldırı hızı almıyoruz farkındaysanız. Bir tane vursaydım bayağı bir hasar yiyecekti. Güzel, hemen redini alalım onun. Ulti atar mı diye red'i birazcık çekmeye çalıştım da.
Saflaştırımız var. O yüzden savaşı kazanırız gibime geliyor. Şunu bir dodge'layalım. Vur abi. Tigreal tutar mı? Adamsın sen. Çok güzel tuttu. Bunların hepsini kesebilirim. Vur. Bu da 2. Geliyorum. Bu da 3 abi. Eyvah. Eyvah. <laughs> Kar sopası aldığını görmedim. Çok fena bait yedik abi. Çok fena bait yedik. Öylece baka kaldım. Onu kesecektim. Amblemden gelen hareket hızı ve canla diğerlerini de kesecektim. Ama bütün planlarımız alt üst oldu. Sıkıntı değil. İnhibitör kulelerini açtık. Üst inhibitör kulesini açınca zaten base'den çıkamayacaklar. Şu anda bile çıkamazlar. Orman itemini satabilirim. Büyülü kılıç alabilirim yerine. Ama önce bir ormanlara dönelim. Ondan faydalanalım. Daha sonra satarız. Hemen kaykayımıza binelim. Geliyorum. Üstte olay var bu arada. Blue'mu da alıp hemen oraya koşacağım. Pardon, kayacağım abi. Gemim var arkadaşlar. Gemiyle gideceğiz. Geliyorum. Hatta yılan gibi gideceğim. İzleyin. İzleyin abi. Şşş. Selamun aleyküm. <laughs> Bu Alparsa'ya o kadar çok bunu yaptık ki. İzleyin, izleyin. Hop, güzel. Aynı şeyi yine yaptım arkadaşlar. Gördünüz mü? Vur bunlara da. Yalnız bunları bayağı bir uzun sürede kesebilirim. Uğraşacağım. Arkadaşlar bunları zaten uzun sürede keseceğim o sırada. Derken hasar yiyorum. Gatot çok fazla vuruyor. Oo. Ben buradan bir çıkayım. Korkmadım değil abi. Gatot bize tek atıyor. Olaya bak. Arkadaşlar orada konuşmaya çalıştım. Gatot'tan hasar yiyince kesildi. Moskova'nın stun'ını dodge'luyorum farkındaysanız. Tam zamanında. Bu arada Fanny onu almadan hemen koşacağım. Aynen. Bu blue bizim. Şöyle dodge'layayım. Hadi. Güzel. Arkadaşlar orayı bakın şu son 10 saniyeyi geri sarın. Pasifimi kaç kez tetiklediğime iyi bakın. Uzaktan 2 kere vurdum. Daha sonra bir tane ok attım ki 2 kere daha uzaktan vurabileyim. Daha sonra yakınına girip 2 kere de yakından vurdum. Yani orası bahsettiğim şeye mükemmel bir örnekti. Tekrar izleyebilirsiniz.
Büyülü kılıç aldım farkındaysanız. Şu an hem Farsa'dan korunacağız hem de Moskova'dan doğa rüzgarı sayesinde. Aynı zamanda da orman itemini önerdim. Arkadaşım da orada girsin. Ben üstten görüş veriyorum ki bana falan gelsinler diye ama alttalar bu arada. Geliyorum abi. Bizimkiler de Farsa'yı kesti. Geliyorum oraya. Koşuyorum. Derken bizimkiler oyunu bitiriyor. Ultiyle base'ini bozayım bari. Base attı ama geç kaldım. Oyunu ben bitireceğim. Geliyorum. Ben bitireceğim. Selamun aleyküm. Oyunu bitirmeye geldim. Vur. Vur. Hayır. Vur. <laughs> Abi bir canı kaldı. Şaka gibi. Tamam. Tigreal bitirdi abi. Süper. Ben bitirmek istiyordum. Ama bitiremedim. İçimde kaldı. Arkadaşlar çok zevkli bir oyundu bence. Gerçekten güzel bir oyundu. Bug'umuz da düzeldi artık. Oyundan keyif alıyorum açıkçası. MVP'yiz. Şöyle skor tablosunu göstereyim. 21 skorda etkimiz var arkadaşlar. 26 skorun 21'inde varız. Gayet güzel. Hasarımıza bakın. %47. Neredeyse takımın yarısının hasarını vurmuşuz. Çok güzel bir oyundu. Hero'nun gücünü yansıtabildiğimi düşünüyorum. Aynı zamanda inşallah bilmeyenler için de öğretmişimdir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüldünüz. Hoşça kalın.